Evet, geçenlerde basında çıkan bir haberle ilgili bir soru var. Diyanet yabani inekten kurban olmaz şeklinde bir açıklama yapmış. Şöyle, Manisa'nın Saruhanlı ilçesine bağlı Aydınlar Köyü'nden 1942 yılında kaçan gebe bir inek yavrusunu Tepegöl mevkiinde ormanlık alanda doğurmuş. Evine dönmeyen inek otlamaya çıkarılan boğalarla çiftleşerek ailesini genişletmiş. Giderek çoğalan yabani inek ve boğaların sayısı 1500'ü bulmuş. Diyanet İşleri Başkanlığı gelen bir soru üzerine bu yabani ineklerin etinin yenilebileceğini ama kimsenin malı olmadıkları için kurban olarak kesilemeyeceğini söylemiş.
Kimsenin malı olmadıkları için kurbanlar kesilmesi yakalayanın malı olur nasıl olsa. Şey değil yani, birisi yakalayabiliyorsa onun malı olur. Yani şimdi şu anda burada anlatılana göre onlar normal şeydir. En'am cinsi hayvandır.
Evet, etleri yenilebilir demiş ama.
Ve eti yenen hayvandır. Kimsenin malı olmadığı zaman zaten yakalamadan kesilmez ki. Yakalayan adamın da malı olur o.